Bunlar 1.5-2 beygir ayarında motorlar. Gördüğüm Amerikan malı OSA'nın. Şu da yine USA marka, yine Amerikan. Şimdi bunu bir çalışma yapacağız, deneyeceğiz. Acaba çalışıyor mu çalışmıyor mu onları bir öğrenmek için. Bir saniye durdur. Bağlantı şu şekilde. Ceyran'ı direkt C'ye bağladık. Nötr. Şu da sensördür. Beyaz kablomuz sensör. Kondansatörün ama teklinden gidiyor. Ceyran yine buradan doğru atlama yaparak oraya gidiyor. Bu şekilde bir çalışalım. Tak bir şey. Tak buradan. Tak bir şey. Gayet güzel gidiyor. Kapat şimdi, durdur. Amerikan malı biliyorsunuz. Evet. R'ye Ceyran'ı bağladık. Buraya da nötr bağlıyoruz. Şimdi sensör dedim, pardon. Kondansatörü de buraya bağlayacağız. Eski bağlantını söküyoruz ki. Evet, kondansatör, nötr, Ceyran. Şimdi takıyoruz fişimizi. Tak bakalım. Bu arada ampermetremizi takalım şöyle. Çalışır. Evet. Tak motor. Bez var mı? Bezle silelim şunu. Galiba. Sensör yukarıda bak.
Hı. Tam tersi bu da.
Evet.
Ters soket.
Evet, bu motorda sensör üste çıktı. Tak şimdi. Motor nokta bir nokta çaprazı normal, gayet güzel. Kapat, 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 kapat.
Bunu ağzı kapalı olduğu için yağ atması sebebi de odur. Çünkü yağ yaptırdığımız, yan taşıdığımız için gayet normaldir. Şu anda 3 motorumuz gayet güzel çalışıyor. 3'ü de Amerikan malı. 3'ü de satılıktır. Tanesi 3500 liradır. 2 beygir motorlardır. İhtiyacı olanlar bu motoru kaçırmasın. Evet. Şimdi 3 motorumuzu 3'üne denedik. 3 de 2 beygir. Şuradan göster tam motorunu zoomla.
Tamam.
Bu da aynı motor. Birebir aynısı. Şu farklı bir motordur. O da aynı güçte bir motor. Üçü de bunlar Amerikan malı. Üçü de satılık. Gel böyle. Üçü de satılık. Üçün tane fiyatı 3500 liradır. Amerikan malı 22 gazlı motor bunlar. Tane fiyatı 3500 lira. Hazır şu anda. Üçünü testini yaptık. Durdururuz.